Hepinize merhaba arkadaşlar. Yani üçüncü kernel'dayız. Üçüncü kernel'da neler yapacağız, neler göreceğiz bir göz atalım. Yani burada konuşacağım şeyler thresholding konusu. Ondan sonra thresholding, adaptive thresholding, bulanıklaştırma, bu thresholding'in türleri, adaptive thresholding'in türleri, bunlardan bahsedeceğiz. Dilerseniz başlayalım. Tabii öncelikle yine her zaman gibi kütüphanelerimizi kuruyoruz ilk başlarda. Evet, burada kullanacağımız kütüphaneler OpenCV var. Yine geçen kernel'larda hatırladığımız OpenCV ve NumPy var. Fakat burada bir farklı kütüphane var. O da Matplotlib. O da şurada kullanacağız tam olarak Matplotlib'ı. Evet, burada bir hatırlarsanız veri biliminde subplot çiziyorduk. Subplot çizeceğiz ve adaptif threshold'leri karşılaştıracağız. Evet. Dilerseniz başlayalım. Kütüphanemizi kuruyoruz. Evet. Eşikleme nedir? Türleri nelerdir? Eşikleme bir görüntünün bölümlerini siyah beyaz olarak ayırmak için kullanılan bir görüntü işleme tekniği. Evet. Bu tekniği hatırlarsanız şimdi kernel 2'den örnek vereyim. Kernel 2'de bir 20 diye eşik değeri verdik. Eşiklerin altındakiler beyazdı, üstündekiler siyahtı. Ha işte bu şekilde ya siyah ya beyaz diye veriyoruz. Yani piksellere renk veriyoruz. Tabi bu ikili thresholding de böyle. Yani eşik değerinin altındaysa bembeyaz, eşik değerinin üstündeyse simsiyah olacak şekilde. Evet. Burada eşikleme peki ne için kullanılır dersek, eşikleme resimlerin daha iyi anlaşılabilmesi, analiz edilebilmesi ve işlenebilmesi için. Hatta biz burada şeyi sorarsanız eğer ki yani kernel 2'de eşitleme yaptın ama niçin yaptın derseniz şunu söyleyebilirim. İşlenebilmesi derim çünkü biz orada arka planı şey şeklinde de ekleyebilirdik. Yani Tom ve Jerry resmini birleştirdik ya, o şekilde de arka planı ekleyebilirdim. Yani Jerry resmine Tom'u eklediğim gibi arka planı da ekleyebilirdim. Bunu niye yapmadım derseniz ortaya çok sağlıksız bir görüntü çıkıyor bunu yaptığım zaman. Ve o yüzden eşikleme yöntemini kullandım. Eşikleme yöntemiyle kullandığım için öyle güzel bir görüntü çıktı. Arka plan böyle sırıtmadı. Daha doğrusu Tom ve Jerry arka planda sırıtmadı diyebilirim.
Eşikleme orada o işimize yaradı yani. Önceki kernel'da. Eşiklemenin 5 çeşit türü var. Basit eşikleme var. Ters eşikleme var. Trunkasyon var. Sınırlama var ve ters sınırlama var. Bu şekilde 5 çeşit eşikleme türü var. Tabi bunlardan bahsetmeden önce bir koda geçelim. Koddan anlatayım. Koddaki örnek üzerine türlerine tek tek değinelim bence. Evet. Şimdi kodumuzu çalıştırıyoruz. Kodumuzu çalıştıralım. Evet, gördüğünüz üzere 5 tane imshow metodu çalıştı. Yani isterseniz kodu anlatmaya başlayalım. Şimdi en başta image adında bir değişken oluşturdum. Bu değişkeni klasörümden okudum şuradan. Şu gördüğünüz resim okundu. Daha sonra gösterdim onu şu şekilde. Evet, imajı böyle göstermiş oldum imshow'la. Burada ilk eşitleme türümüz basit eşitleme. Basit eşitleme yaptık. Basit eşitleme şu şekilde. Evet, gördüğünüz üzere bu basit eşitlemedir. Altındaki de üstündeki değerler siyah, altındaki değerler beyaz olmak üzere. Daha sonra ters eşitleme var. Ters eşitleme de aynı mantık fakat altındaki değerler siyah, eşik değerimizin üstündekiler beyaz. Bunlar nasıl böyle yarı yarıya oldu derseniz eşik değerine bakın. 127 verdim. Yani 127 ile 255 arası beyaz olsun dedim mesela. Pardon, siyah olsun dedim trash binary için. O yüzden böyle bir yarı yarıya bölünme oldu. Dediğim gibi ters binary de aynı şekilde. Ters binary de aynı mantık. Ama tersi. Yani siyah yerine beyaz yapıyor. Beyaz yerine siyah yapıyor. Trunkasyon var. Trunkasyon. Trunkasyon şu şekilde. Bu yöntemde eşik değerinin üzerindeki pikseller siyah olarak ayarlanıyor. Dümdüz siyah. Yani aynı şeydeki gibi, binary'deki gibi sıfır olarak ayarlanıyor. Altındakiler de tam beyaz olmuyor ama gri tonlarını koruyor böyle. Hemen bir örneğimizi getirelim. Gördüğünüz gibi üstündekiler siyah oldu. Altındakiler böyle gri tonlarını korudu. Beyaza doğru yaklaşmaya başladı ama beyaz olmadı. Sınırlama var. Sınırlama da Aynısının tam tersi gibi, yani nasıl desem, bu yöntemle eşik değerleri üzerindeki piksellerin siyah olarak ayarlanmasına rağmen altı piksellerin beyaz olarak ayarlanması yerine piksellerin değerleri sıfır ayarlanıyor. Yani üstündekiler siyah olarak ayarlanıyor. Şöyle örneğimizi de getirelim bence. Üstündekiler, yani eşiklerin üzerindeyse direkt sıfırı veriyoruz. Simsiyah bir fotoğraf oluyor. Ama altındaysa direkt 1'i vermiyoruz. Tonlayarak gidiyoruz. Bu mantıkta. Bir de bu sınırlamanın da tersi var. Sınırlamanın tersi şu şekilde. Eşiklerin üzerindekiler beyaz olarak ayarlanıyor. Şurası bembeyaz oluyor. Şöyle. Burada biraz yanlışlık olmuş sanki ama altındakiler siyah tonuna gidiyor. Evet. Üstündekiler beyaz olmasına rağmen siyahın tonlarına doğru gidiyor. Altındaki pikseller de direkt sıfıra ayarlanıyor. Yani sıfıra ayarlanıyor dedim. Simsiyah oluyor. Ters sınırlama da böyle bir şey. İşte gördüğünüz üzere burada kısaca çağırdık. Beşinde göstermiş olduk. Bir de adaptive thresholding var. Bu adaptive thresholding aslında normal thresholding'in daha gelişmişi gibi. Çünkü her bir pikselin eşik değeri ayrı ayrı hesaplanıyor. Tabi bu avantajın bir dezavantajı da oluyor. O nedir derseniz biraz daha yavaş çalışıyor thresholding'e göre. Bir dezavantajı da budur yani. İki çeşit thresholding yöntemi var. Yine thresholding yöntemine değinmeden önce bir komutumuzu çalıştıralım. Burayı çalıştırdık. Üst tarafı da çalıştıralım. Alt tarafı pardon. Hemen şu görselimizi kapatalım. Çalışsın. Evet. Şimdi iki çeşit adaptive thresholding'imiz var. Birincisi Adaptive Mean Thresholding. Bu yöntem her pikselin eşik değerini pikselin çevresindeki bölgenin ortalamasına göre belirliyor. Yani bir piksel düşünün. Etrafındaki değerleri alıyorsun. Etrafındaki o değerleri alıp ortalamasını alıyorsunuz ve eşik ağırlığı olarak belirliyorsunuz.
Adaptif Gaussian Thresholding var. Bu yöntemse Gauss filtresine göre şey yapıyor. Yani Gauss işlemine göre bir Gauss filtremiz var. Ona göre işlem oluyor. Eşik değerini belirliyor, boyutunu, ağırlığını belirliyor parametre olarak. İsterseniz bir kodu inceleyelim. Burada Sudoku adında bir imajımızı okuduk. Sudoku şu. Sudoku gördüğünüz üzere. Daha sonra bir thresh binary yaptık. Thresh binary gördüğünüz gibi bu bildiğimiz thresh binary, yukarıda kullandığımız gibi doğrusal şekilde. Eğer 127'nin altındakileri siyah boyadı. Pardon, 127'nin altındakileri beyaza boyadı. Şuraları beyaz gördüğünüz üzere. Üstündekiler de siyah. 127'nin üzerindeki değerler de siyah. Bu şekilde bir görüntü çıkarttı bize thresh binary. Daha sonra şimdi adaptif threshold'lara geçtik. Adaptif threshold'lara bakın. Gördüğünüz gibi ışık parlayan yerde ne kadar avantaj sağladı bize diğerine göre. Burada da ortalaması olarak. Tabi burada bir şey fark etmişsinizdir. Burada şey yok. Eşik değeri yok. Söyledik ya zaten eşik değeri ortalamaya göre belli oluyor. O yüzden eşik değeri verilmiyor burada parametre olarak. Nedir bu parametreler derseniz bir inceleyelim. Birinci parametremiz imaj. Aynı normal threshold'de olduğu gibi değişkenimizi aldık. Bu 255 maksimum eşik değeri. Bizim maksimum eşik değerimiz. Bu ise türümüz. Adaptif ortalamaya bağlı thresh mean. Türümüzü aldık böylece. Bu 11 ise şudur. Demiştik ya bir alanı kapsıyor diye. 11 11 bir alan kapsıyor. Şöyle 11 11 bir alan kapsıyor. O alana göre eşik değerini hesaplıyor her birini. Ve bu eşik değeri hesaplanırken bir eklenir veya çıkarılan bir sabit değerler oluyor. Onu da burada vermişiz. Buradaki eşik değerine ya 2 çıkarılıyor ya da 2 ekleniyor. Yani kısacası böyle çalışıyor. Burada bildiğimiz sub-pilot var. 2'ye 2 bir sub-pilot çizdirmişiz. Yani gördüğünüz üzere arasındaki fark bu eşik değerini kendisi belirlediği için her zaman güzel bir görüntü çıkarıyor. Belli bir sabite kalmadığı için daha kaliteli bir görüntü çıkarıyor bize. Evet. Bulanıklaştırmalar var. Bulanıklaştırmaları inceleyelim.
Çevresindeki değerlerin ortalamasını alarak değiştiriyor. Bunu nasıl yapıyor derseniz, az önce bir kayıtta hata olduğu için hemen bir sorunu düzelttim. Umarım bu videoyu birleştiririm ve paylaşırım artık. Evet, bulanıklaştırmalarda kalmıştım. Bulanıklaştırmalar kısmında kodu anlatayım. Bulanıklaştırma için blur fonksiyonunu kullanıyoruz. Boyutun çevresinde değerlerin ortalamasını alarak değiştiriyor piksel değerini. Burada mesela 4x4'lük bir blur oluşturmuşuz. Burada imaj değişkenini tabi önce okuyayım. İmaj değişkenimiz kediydi. Cat 1. Şu gördüğünüz resim orijinal resmimiz. Bunu okuduk. Daha sonra imshow'la yazdırdık. Ondan sonra 4x4'lük bir blur oluşturduk. Burada bir kutu aldı mesela. Bu kutunun ortalamasını alıp tüm resme yaydı. Yani eşik değerinin ortalamasını alarak, piksel değerinin pardon, piksel değerinin ortalamasını alarak diğer tüm fotoğraflara yaydı. Blur'un mantığı bu şekilde. Tabi sonuç 8x8. Gördüğünüz gibi eleman sayısı arttıkça ortalamada bir değişiklik oluyor ki yani standart sapması da değişiyor biraz. O yüzden olsa gerek. Görüntünün kalitesi düşüyor. Yani 8x8'de böyle, 16x16'da daha da görüntü kalitemiz düşüyor. Evet, göründüğü üzere çok geniş bir alana yayılmış. Ve bu geniş bir alanın ortalaması alınarak, piksel ortalaması alınarak böyle bir pikseller yayılmış ortalamaya göre. Blur'un mantığı bu şekilde. Blur'un normal blur yerine iki farklı çeşidi daha var. Onlardan da bahsetmeden olmaz. Median blur var. Median blur'un farkı normal blur'dan, bu sefer o bulunduğu alandaki pikselleri sıralıyor. Ona göre ortanca değerini alıyor. Direkt ortancayı almıyor yani. Direkt ortalamayı almıyor daha doğrusu. Ortalama ile medyan farklı şeylerdi hatırlarsınız. Ondan sonra bunu da çalıştıralım. Evet. Şu resmi unuttuğumuz için gelmedi. Evet. Ve median blur tabi ortancayı aldığı için iki tarafı da eşit şekilde bölmesi gerektiği için tek sayıda değer alıyor. Bunda da aynı şekilde tabi eleman sayısı büyüdükçe netlik gidiyor. Bu sefer daha çok içe doğru bir bulanıklaştırma yapıyor. Yani median blur'un olayı o şekilde.
Bir de Gaussian Blur var. Gaussian Blur bir işlem, bir görüntünün her bir pikselin değerinin o pikselin çevresindeki diğer piksel değerlerine göre değiştirmesiyle gerçekleştiriliyor. Bu ne demektir? Şimdi bir piksel düşünün. Etrafındaki piksellere bakarak o ortalamasını alıp yayılıyor. Bu daha o zaman bize daha bir net bir blur efekti sağlayacak gibi, değil mi? Yani görüntüsü öyle tanımına göre. Peki bunda yine aynı şekilde boyut veriyoruz. Normal blur gibi. Fakat ekstra bir şey ekliyoruz burada. Sigma x diye bir şey ekliyoruz. Sigma x nedir? Sigma x şudur. Yani Gauss filtresinin x yönündeki standart sapmasıdır. 150 vermişiz burada hepsinde. Derseniz çalıştıralım. Ben ettim. Evet. Göründüğü üzere. Yani diğerlerine göre daha bir şey oldu bu. Evet, doğru. Resim açmışız. Diğerlerine göre biraz daha net gibi olsa bu sefer dışa dönük bir blurlama oldu. İçten, içeride net, dışarıda gittikçe bulanıklaşıyor. Öyle bir görüntü oluştu. Evet, anlatacaklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.